Ha. Hı? Çocuğa vurdu. Oha. Çocuğun izi çıkmış lan.
Abla ne oldu önce? Ben öncesini görmedim.
İyi, bilmiyorum ki, biz de yeni geldik. Hadi gel gidelim. Çok ortada kaldık, gel.
Instagram'a da atacağım.
Gördüğünüz gibi yine sözde
Bir araba daha mı? Evet, bir araba daha geliyor.
Sözde trafiğe kapalı olan yer. Bugünkü kaza yine arabalar geldi burada. Çocuklar oynuyordu. Çocuklar top oynuyordu. Adam da geldi kornaya bastı, çocuk durmadı. Çocuk zıpladı, arabanın altında kaldı. 11-12 yaşlarındaydı, yine arabanın altında kaldı. Şu anda çocuk hastanede. Ya sakat kalabilir ya da ölebilirdi yani. Ayak zaten gitmişti çocuğun. Komple ayak sallanıyordu. Ben bağladım. Normalde trafik yok, daha açık değil. Trafiğe kapalı olan bir alandır. Burada motorlar yarış yapıyorlar. Arabalar hızla gelip gidiyor. Herkes yarış pisti gibi bir şey yani. Arabalar jet gibi geliyor gidiyor. Yolun sonunda tekrar dönüp o hızla çocukların içine geçiyor. Bir tane levha bile yok. Bir tane trafik klavyesi bile burada yok yani. Hiçbir şey yok. Hiçbir emniyet şeridi, hiçbir emniyet alakalı hiçbir şey yok. Burası park mı, yol mu, yoksa insanların çocukları öldüğü yer mi? Ha işte abi gördüğün gibi ana cadde. Normalde gördüğünüz gibi her yer çıkmaz sokak. Ambulans bile bu yola giremiyor. Ambulansı kaldırımda getirdim. Ondan sonra aldım tekrar ambulansı kaldırımda çıkarttım, burada hastayı alıp gitti. Yol da ana yol gibi. Hiçbir önlem yok. Ne bir uyarı lava tabelası, ne bir bant, ne bir emniyet şeridi, hiçbir şey yok gördüğünüz gibi.
Aa, geri geliyor bir tane araba.
Geliyorlar, gelip dönüyor.